Erman Özgür, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seninle hızlıca Feyenoord-Fenerbahçe karşılaşmasını bir konuşmak istiyoruz.
Tabii.
2-1 ekibimiz mağlup oldu. Mağlubiyeti ilk olarak nereye yazarsın, kime yazarsın?
Bir kere Mourinho'nun bu tip maçlar için seçtiği bir oyun anlayışı var. Genelde kontrollü oyun. Bu kontrollü oyunu da Fenerbahçe kadrosunun geçen seneden beri çok becerebildiğini düşünmüyorum. Zaten derbi kazanamayışından da bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü Avrupa Kupası maçları bana göre derbi sınıfında maçlar.
Mourinho maç sonunda yine basın toplantısında kadronun biraz eksik olduğundan bahsetti. Ne dersin? Sence bu kadro eksik mi?
Feyenoord'un sol ön oyuncusu geçtiğimiz yıl İstanbulspor'da oynayan Diarra ve sadece 4 milyon euro bonservis bedeliyle gitti. Fenerbahçe kadro bakımından bakarsan Feyenoord'dan daha zengin, kariyeri daha iyi, CV'si daha kuvvetli oyunculardan oluşuyor. Ayrıca Fenerbahçe takımı geçen seneden 11'indeki 10 oyuncuyla oynadı bu maçı. Yani birlikte oynama pratikleri de vardı. Bana göre Fenerbahçe'nin kadro zafiyeti konusunda Feyenoord'a karşı bundan şikayet etmeye hakkı yok.
Peki bu maçtan yola çıkarak bugün transfer yapacak olsan hangi mevkisine transfer yaparsın Fenerbahçe'nin?
Fenerbahçe'ye kenar oyuncusu alırım. Ki zaten onlar da bunu almaya çalışıyorlar.
Aklında bir isim var mı?
Benim aklımdaki isim zaten piyasada gezen isim. Kerem Aktürkoğlu futbol kariyeri boyunca farklı oyunların iyi oyuncusu olmayı başarmış bir oyuncu. Milli takımımızda santraforluğundan, Galatasaray'da sol kenarlığına, santrafor arkalığından sağ kenarlığa, geçiş oyunundan set hücumuna kadar her oyunda iyi oynamış bir oyuncu. Senede 50 maçın üzerine çıkan bir oyuncu. İstikrarlı ve baskı altında hata yapmaktan korkmayan bir oyuncu. Bana göre kendini Türkiye'de geliştirmiş en iyi oyunculardan bir tanesi. Kendini geliştirmiş diyorum çünkü zor durumlardan geçerek kendini geliştirmeyi başardı. Bana göre Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bir oyuncu.
Peki bu maçtan yola çıkarak Mourinho'nun taktiği ve oyun planını da işin içine ekleyerek rövanşla ilgili ne hissediyorsun, ne düşünüyorsun, ne olur sence?
Her şeyden evvel Fenerbahçe ilk maça nazaran daha agresif, ilk maça nazaran topu kapmaya daha hevesli, turu geçmeye daha inançlı bir takım olarak oynamak zorunda. Bunu Fenerbahçe taraftarı önünde sergileyemezse zaten turu geçemeyecek. Bundan çok daha zor bir rakiple oynayacak ayrıca da geçerse. Ama her şeyden evvel Fenerbahçe takımı bekleyerek oynarsa sadece Feyenoord değil hiçbir takımı yenemez.